Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz.
Hoş bulduk.
Bugün sizler ben B'de doğdum.
Kadir lan senin yanına gelecektim, adam geçti. Lan telefon düştü. Seni izleyelim. Bekle geliyorum, dur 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 dur. Neredesin sen?
Olduğum yerde durdum.
Bak. Elimde ateşli A K var, gel.
Aferin sana. Ben de çok lag oluyor. Hı. Videoda değilken böyle lag olmuyor.
Bende de videoda lag oluyor genellikle ama şimdi lag olmadı. Birinin gelmesini bekliyorum. Arka, arkaya da bakayım.
La.
La.
Lag oldu ya.
İkimiz de- benim silah almış bir canı var.
<laughs>
Bence basite doğdum.
La düştüm. Ben T.
Aa! Lan ben iki saat ölüp duruyorum ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ben de. Sniper'la bir mermide.
Ve.
Bir mermide. Bak.
Aa.
Şuraya bakacağım abi.
Dön dön. Nö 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 nö.
Geç. Geçmiyor.
Geçmiyor.
Dur yolcu.
Hali hali.
Dur yolcu.
B'deler. Lan kaç kişi oluyorsunuz lan? Dur. Heh. Sniper alacağım.
Uf. Lan.
Hmm.
Keşke en başından kaçsaydım. altı kill altı değer.
Hmm.
Çok, gerçekten çok güzel.
Kim?
Ben.
Ben sıfır kill.
Kaç değer?
Bayağı bir. beş ya da altı.
Kadir'de çok lag var. Onu bilirim.
Evet ya. Ali bende lag olmadan nasıl önce oynadığımı biliyor.
Hı hı.
Adam ayağından vurdum ölmedi ya.
Şunun nişan almadan öldüreceğim. Video uğruna.
Ya lag oldu. Kaçacaktım oradan.
Video olmasa bile yine nişan almadan öldürmeye çalışırdım zaten ama olsun. Video uğruna sıkayım ya, çaktırmayın.
Aa orada. Çık lan. Ben alacağım onu. Al işte. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Kadir öldü. Ve beni izliyorsunuz. Ve ben ölecek miyim? Hayır. Çünkü adamı öldürdüler birisi. Base zor Bey öldürdü galiba. Ah! Enes! Aferin sana. Operatörü yetmiş bir olan Kadir aslında. O işini yapamadı nedense.
Evet ya, Critical Ops beni sevmiyor.
Sana çok lag yapıyor. Ben Sniper'da böyle değildim. Ama ben çok kötü oynuyorum.
Hı?
Öldür onu. Ben şu süre bir bitsin, o zaman başlıyorum.
Ben de süre gözükmüyor. sıfır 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 sıfır.
bir dakika on üç saniye. on bir, on bir devam et.
Allah.
Lan arkamda. Arkamda.
Orada.
Yunus ne yapıyorsun sen? Vur, öldür onu. Aferin.
Hayır.
Yunus Z. Neyi koydun?
Artistlik olsun diye. Orada.
Ya gerçekten ben böyle değilim ya. Çekiliyorum ya. Hayvan gibi şey yapıyorum. Bakayım lan. Ne yapıyorsun? Er.
Oh. Allah Allah, her yerden gülüyorlar ya. Önden, soldan, çaprazdan, arkadan, sağdan, soldan.
Bıçakla. Ah ah ah. Bıçakladım. Bıçakladım. Öldüm.
Tamam. Bam.
Allahu Ekber. Silahımı alacağım. Ve bir tane vuracağım. İnşallah bir yeter.
Hayır.
Öldüm lan tam.
<laughs> Hep ikisi öldürmüşüm. Oho.
<laughs>
O da Enes.
Bir de bir asist yapmışsın.
Ey.
Birinciyim.
Onu da adamın ayağına vurmuştum.
Ben de videoda çok lag oluyor. Heh,
Bende de.
ama şu an çok lag, lag yok.
Bende de. Ama sonra oluyor. Bak.
Nereye kaçıyorum?
Ya da kafayı yiyor. Ne yapıyorsun lan? Kendilerine bakıyorlar ya.
Şuradan biri gelecek. Gelmiyor.
Oh.
Bence burada. Hadi.
Eh.
Lan iki kişiler.
Ben o keki söylüyorum. Kalbimden vurdular.
Uf.
Arkamdan gelmeyin. İlk arkamdan gelmeyin dedim lan.
Şuradakiler Şuradakiler öldü mü?
Öldürdüm.
Aa, orada bir kişi var.
Aha orada.
Ne ölmüş.
Öldüm. Uhu, birinciydim, ikinci oldum.
Uf, oradan geçti.
Döndürü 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 döndür. Başım döndü.
Belki birisi geçer diye sıkıyorum.
Lan ben ne yapayım? Bir dakika var.
Ne oluyor? Ali! Adam bildiğin uzaydan atladı.
Aha. Nereden biliyorum belki atlamadı, birazcık yüksekten atladı.
Resmen dedim.
Lan sniper'cı var. Aa, nerede?
Ya. Lag, lag, lag. Critical Ops'ta en sevmediğim şey İsim koymamak ve lag.
Adam orada ne yapıyor lan?
Tamam, ismim olmasın ama şu lag olmasın.
Adam hala hareket ediyor. Yo, ismim var o B yetmiş bir.
Ben kendim ismi koymak istiyorum. Uf, ya ağaca geldi ya.
Lan. Var süpersiyon lan sen. Şuradan biri geçsin lütfen.
Ayağım aman aman.
Geçmezse geçmesin ya.
Uf, adam kafamdan vurdu ya. Dur. Ah, öldü. Ya bak. Öncekinde sen Enes. Kasınma.
Şunu nişan almadan vuracağım. Sıkamadım.
Ne oldu lan? Yunus da hep ölüyor.
Aha orada herkes. Lan ben arkacılık yapacağım. Uuu, ben arkacılık yaptım.
Hmm, güzel.
Ama keşke onu nişan almadan öldürseydim. Lan ben, ben öldürecektim onu. Uf, öldürmüşüm. Aha orada.
Hmm.
Ay. İkinciyim. Bakalım Kadir. Kadir de sondan birinci.
Yuh. Yeter lan. Artık kill alıyorum ben. Öl. Öldüreceğim onu. Öldürdüm. Ama anca öldürdüm. Canım çok az. Ama ölmediğimi şükrediyorum. yirmi bir can. Seni öldürecektim. Ah! Şu var ya şu Yusuf Pa şey bir şey hep bana arkacılık yapıyor ya. Hayvan gibi bir şey. Böyle dalacak.
Ha, yeter be.
Aha orada. Bıçak. Bıçak. Aa bıçakladım.
Of, fena kutladı be.
Uhu. Harika. Evet. Adam şaşırdı lan.
Kaç dakika olmuş?
Ben de on dakika elli saniye. elli iki diye. Ergenekon. Kon.
Ha, orada.
Orada. Öldür onu. Onu ben öldüreyim.
Öldürürüm. Video gitti mi o? He?
Bilmiyorum.
Okul macerası bölüm iki.
Önüme geleni headshot.
Başlığı ne yaptın sen?
Baş, daha atmadım ki lan.
O. Ha, geldi değil mi? Ama atmadım.
Hı? Basıyorsun.
Tabii Ali'nin kanalında en çok yardım eden benim.
Zaten Kadir başka yardım eden mi var lan senden? <laughs>
Oyunların kralı iki bir kere yardım etti. O da skin için. Yani. Başka bir şeyde yardım etmedi. Ben de bayağı uğraştı ama.
Orada. Lan bir adam vuramıyor.
<laughs>
Bug mı var bende? Adam olduğu yerde duruyor, vuramıyor.
Ay, adam görmedi mi? <laughs> Ben de kafanın içine sıkıyorum.
Kimse yok ki. Ha orada.
Evet tamam.
Bir şey pusmuş. Tamam, o aklımda çıkmaz. Onu öldüreceğim. Kadir dikkat et. Orada sola pusmuş. Hayır, yer değiştirdi.
Oh!
Çok güzel tarıyorum.
Herkes aldı oluyor.
Kadir'i izleyelim. Arkandayım Kadir. Arkana bak. Tamam, bu gidiyor ya Kadir. Gel lan buraya. Dikkat et. Buna güvenebilirsin.
Ben de.
Abi Kadir arkada arkada. Öldüm.
Tabii lag bitene kadar.
Son dokuz, sekiz, yedi, beş, üç, on, iki, altı.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. üç, iki, bir, bam.
Oo, iyi geldik. İkinciyim.
Oldu bitti, mahvoldu.
Videoyu bitirelim mi?
Tamam.
Tamam, bitirelim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Daha çok böyle Critical Ops istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Eğer başka videolar istiyorsanız yine like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.